Emmanuel Emenike.
Merhaba. Turkish seviyorum.
Herkes onun peşinden koştu. O sadece Beyaz TV'ye konuştu.
Her şey TV anlatıyorum.
Spartak Moskova kampında özel röportaj. Karabükspor Fenerbahçe maçında neden oynamadı?
O gün sakat mıydı gerçekten de? Oynamamasının sebebi neydi?
Adliyede ne ifade verdi? Az sonra. Bu sözler olay yaratacak.
İçtenlikle bütün düşüncelerimi Beyaz TV'ye anlattım ve Beyaz TV ile paylaştım.
Şike yapılmış diyen ve Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan istifa eden Yusuf Reha Alp'ten şok itiraflar.
Futbol liglerinde, Süper Lig'de sizce şike yapıldı mı?
Bana göre bu maçlarda müsabaka sonucunu etkilemeye yönelik bir takım suçlar işlendi. Bu saydığım 5 maçta.
Bunu da Fenerbahçe Kulübü'ne bağlıyorsunuz değil mi efendim?
Dördünü de Fenerbahçe Kulübü'ne bağlıyorum. Evet.
Trabzonsporlu Yusuf Reha Alp, Bordo Mavili Kulübe başkan olmak mı istiyor? Az sonra. Almeida Beşiktaş'tan neden ayrılmak istiyor? Portekizli Yıldız can güvenliğinden endişe ediyor. Almeida, Quaresma kadro dışı kaldığı için mi takıma küstü? Az sonra.
Beyaz Futbol'dan herkese mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Yine yoğun bir gündemle karşınızdayız. Spor Toto Süper Lig'de 3. hafta oynanıyor ve şu sıralarda Türk Telekom Arena'da Galatasaray Bursaspor'u konuk ediyor ve sarı kırmızılı takımın Bursaspor karşısında 2-1'lik üstünlüğü var. Bugün yine yoğun bir gündemle karşınızdayız dedik. Özel dosyalarımız var. Emmanuel Emenike sadece Beyaz TV'ye konuştu. Fenerbahçe'nin Spartak Moskova ile oynadığı Şampiyonlar Ligi ön eleme turundan bir gece önce Beyaz TV Spor Servisi Spartak Moskova kampına girdi ve Emenike'nin Beyaz TV'ye özel açıklamaları ilerleyen saatlerde Beyaz Futbol'da olacak. Aynı zamanda eski Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu üyesi Yusuf Reha Alp de konuşmak için Beyaz TV'yi seçti. Acaba Yusuf Reha Alp neler söyledi? Çok önemli açıklamaları var. Tabii ki artık bugünden sonra herhalde Türk futbolunda her şey eskisi gibi olmayacak diyebiliriz. Ahmet Çakar ve Sinan Engin'le birlikteyiz. Rasim Ozan Kütahyalı Türk Telekom Arena'da Galatasaray Bursaspor mücadelesini izliyor ve ilerleyen dakikalarda maç bitimine doğru aramıza katılacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Kanada'daydınız.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasıl geçti seyahat?
İyi geçti kardeşim.
Hoş geldiniz hocam. Sinan Engin hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu anda Galatasaray'ın 2-1'lik üstünlüğü var. İlerleyen dakikalarda maçın ardından tabii ki Galatasaray dosyasını biraz daha inceleyeceğiz. O karşılaşmayla ilgili yorumlarımız olacak. 1-1 giden mücadelede Bursaspor kendi kalesine attığı golle geriye düştü Sarı Kırmızılar karşısında. Sivasspor deplasmanında Fenerbahçe 0-0'lık sonuçla bir puanla ayrıldı ve Fenerbahçe herhalde sezona iyi bir başlangıç yapamadı diyebiliriz. Tabii bunu da konuşacağız ilerleyen dakikalarda ama geride bıraktığımız hafta içerisinde Türk futbolu adına aslında kara bir hafta diyebiliriz ve Avrupa kupalarında hiçbir takımımız eleyerek bir noktaya kadar gelemedi.
Utanç. Utanç haftası.
Galatasaray direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne katıldı. Fenerbahçe de mecburiyetten Avrupa Ligi'nde devam edecek. Dilerseniz bu konuyu tartışarak başlayalım. Nasıl bir hafta geride kaldı?
Utanç haftası sevgili Erkut. Geçtiğimiz hafta Türk futbol adına utanç haftası. Yani adı sanı doğru düzgün duyulmamış takımlara eleniyorsun. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye bakıyorsun, kendi ayarında olmayan bir takımı eleyemiyor. Bursaspor tamam, Twente, haksızlık yapmayalım. Twente çok güçlü bir takım ama 3-1'lik sonuç, buradaki avantaj iyi kullanılmıyor. O da Bursaspor'un adına son derece kötü bir sonuç. Çünkü ne olursa olsun Twente takımı Bursaspor'dan çok üst düzey bir takım değil. 3-1'lik bir önemli bir avantajla oraya gidip de bu kupanın dışında kalmak hakikaten Türk futbolu adına çok kaygı verici. Şimdi tabii bakıyorsun takımlar eleniyorlar ve transferleri gündeme geliniyor. Yani Trabzonspor eleniyor, iki futbolcu transfer ediyor gündemde.
Şaka gibi değil mi?
Yani bu nasıl yöneticilik anlayışı, bu nasıl bir zihniyet? Yani neden bu yöneticiler bu işleri daha önceden yapmıyorlar? İşte Fenerbahçe'ye bakıyorsun, hazır olmayan oyuncular alıyor. Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için bu sefer kalamıyor. Yine Fenerbahçe'ye bakıyorsun, aynı şekilde bir oyuncu transferi tekrar şimdi gündemde. Onun için hem yöneticilik hataları, geçen hafta Türk futbol adına çok utanç hata şeyler var, sonuçlar var. Dolayısıyla Türk futbolu baktığın zaman sadece Türkiye Ligi'nden ibaret. Bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisinin dışında çok dikkat çekecek bir maçta çok fazla düşünmüyorum. Yani seyirci tarafından da işte Galatasaray'a bakıyorsun, şimdi şu an müthiş bir maç oynanıyor. O da Bursaspor çok güçlü bir takım olduğu için. Ama onun dışında ligin 3-4 tane takımının haricindeki takımlar arasında büyük uçurumlar var. Onun için çok cazip bir, pahalı bir lig gibi görünen lig ama birkaç tane maçın dışında çok ilgi çekecek olan bir lig gibi görünmüyor gidişat. Hele de işte bu Galatasaray arayı açarsa, Fenerbahçe işte şöyle biraz daha değerlerini toplanırsa ama yapılan idareci hataları, idarecilerin transferlerle ilgili yapmış olduğu skandallar yenilir yutulur gibi değil. Yani şimdi sen Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için oyuncu alırsın. Şampiyonlar Ligi'ni kaybediyorsun. Niye alıyorsun bir daha şunu UEFA için? Bu transferi yapacaksan daha önceden bitir. Aynı şekilde Trabzon. Sen Şampiyonlar Avrupa Ligi'ne kalmak istiyorsan senin kadron şu an eksik. Çok güçsüz. Sen bu oyuncuları o zaman al. Niye sen şimdi kalkıyorsun da işte Yanko'yu alıyorsun. Bir tane daha Conceição, Emerson.
Emerson'u aldılar.
Yani baktığın zaman önemli oyuncular aldı oyuncular.
Hatta Serdar Kurtuluş'u da Gaziantepspor'dan almak üzere Trabzonspor.
Yani önemli. Bunları niye bu operasyonları daha önce yapılmıyor? Onun için Türk futbolundaki yöneticilere baktığın zaman çok yönetim hataları yapıyorlar. Paraları iyi kullanmıyorlar. Şimdi Trabzon'a baktığın zaman yapmış olduğu transferde çok önemli hatalar var. Elinden kaçırdığı futbolcular var. Onun için dediğim gibi maalesef bazı başkanlar, bazı yöneticiler bu Trabzon'la alakalı değil. Çok doğru işler yapmıyorlar, doğru yönetmiyorlar. Şimdi en doğru olarak diye gördüğümüz Galatasaray'da bakıyorsun. Orada o da malzemeyi çok iyi kullanılıyor mu acaba? Herkes, hepimiz de aynı şekilde Galatasaray müthiş kadro kurdu dedik ama şu ana bakıyorsun işte Bursaspor takımı hafta içinde 120 dakika futbol oynamış bir Bursaspor takımı. Bugün gelinen noktaya baktığın zaman kafa kafaya ve daha tempolu ve daha da önemli pozisyonları da var, fazla pozisyonları da var diyebiliriz. Ama bir gerçek var. Geçtiğimiz hafta Türk futbolu adına çok kötü bir haftaydı.
Tabii şimdi şunu da konuşmak gerekiyor hocam. Mesela teknik direktörler mutlaka takviye istiyordur. Örneğin Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş mutlaka bir rapor sunmuştur yönetime. Özellikle bu da ayyuka çıkmıştı. Trabzonspor'da transfer bilmecesi şeklinde ama gerçekten de şaka gibi tam elenmesinin ardından 12 saat geçiyor ki Trabzonspor iki futbolcu birden transfer ediyor. Biri Marc Janko, Red Bull Salzburg'da 39 gol atarak Avusturya Ligi'nde gol kralı olmuş bir isim. Twente'de oynamış. Porto'nun havasını solumuş. Diğer tarafta Lille'de bir dönem forma giymiş Emerson gibi iyi bir kanat beki var. Ve Serdar Kurtuluş da Gaziantepspor'dan transfer etmek üzere olarak biliyoruz Trabzonspor. Neden bu transferler Avrupa kupalarından önce yapılmaz? Mesela Fenerbahçe'de de aslında bas bas bağıran bir transfer durumu var.
Şu an Galatasaray 3. yattı.
Evet, Galatasaray'da 3.
Onu da bir anons et istersen de.
golü kaydetti Burak Yılmaz sevgili seyirciler. Bursaspor karşısında farkı 2'ye çıkaran golü atıyor.
79. dakikada Burak Yılmaz geçtiğimiz sezon Trabzonspor formasıyla gol krallığı elde etmiş bir isimdi. Savunmanın arkasına atılan bir top. Bursaspor savunması çıkaramıyor. Ardından aldığı topu çok iyi değerlendirdi Burak Yılmaz ve ceza içerisinden sağ ayağıyla vurduğu top da ağları gördü ve bu golle Galatasaray Bursaspor karşısında durumu 3-1'e getirdi ve farkı 2'ye çıkardı. Maçın bitiminden hemen sonra Türk Telekom Arena'da canlı bağlantılarımız olacak ve orada da Beyaz TV Spor Servisinden arkadaşlarımız son gelişmeleri hem bizlere aktaracak hem de önemli canlı bağlantılar ve özel röportajlar olacak. Hocama sorum tekrar yinelemek istiyorum. Hem Trabzonspor hem Fenerbahçe hem de Bursaspor Avrupa Kupalarından elendikten sonraki Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde devam ettiğini hatırlatalım. Kaldı ki yönetime büyük bir ihtimalle herhalde teknik direktörlerinden bir rapor gelmiştir transfer doğrultusunda.
Doğru söylüyorsun. Şimdi transfer bir günde yapılacak bir şey demiş. Sinan'ın dediklerine katılıyorum. Yani bunu daha önceden planlaması lazım. Burak'ın kaybı neticesinde bir golcün eksikse Videoton gibi adı sanı duyulmamış bir Macar takımı eleniyorsan bunun önlemini önceden almak zorundasın. Almamış ve yazık oldu. Videoton gibi sıradan bizde Süper Lig'de oynayamayacak ancak Bankasya seviyesindeki bir takım elenmenin acısını Trabzonspor yaşayacak. Bunu Fenerbahçe'de yaşayacak. Tabii Fenerbahçe'de yaşayan çok daha ciddi sorunlar var. Alex, Aykut Kocaman, diğer sorunlar. Orada da ciddi bana göre bir yönetim veya hoca hatası var. Türk futbolu iyiye gitmiyor. Çok açık. Biz eleyerek Avrupa'da kalamıyoruz. Galatasaray mecburen şampiyon olduğu için kaldı. Fenerbahçe elendiği için mecburen Avrupa Ligi'ne düştü. Avrupa Ligi'nde mücadele etmek zorunda kaldı. Onun haricinde de maalesef takımımız yok.
Yani bir de şöyle bir durum var. Hani Fenerbahçe açısından değerlendirelim. Şampiyonlar Ligi'ne kalacak mı kalmayacak mı? Daha doğrusu Şampiyonlar Ligi'nden men edilme riski olan bir Fenerbahçe'yi neredeyse burada haftalarca tartıştık. Yani en azından 6-7 programda Fenerbahçe'nin böyle bir riski olup olmayacağını konuştuk ama sahada bu sonucu alamayan bir Fenerbahçe vardı. Ve mesela şöyle söyleyelim. Bir Emre Belözoğlu olsaydı hocam Fenerbahçe'ye Spartak Moskova'yı eleyebilir miydi?
Bakın şu var. Fenerbahçe'nin bana göre bu sezon başı veya Aykut Kocaman'ın kimde hatasının olduğunu kestiremem çünkü kapalı devre ne konuşuyorlar bilmiyorum. Fenerbahçe'nin tarihi hatası şudur. Emre gitmişken Aykut Kocaman olarak Alex'i her maçta 90 dakika düşünmemişken, düşünmeyeceksen bu takımda oyun kurucu, 10 numara de, oyun kurucu de, ofansif orta saha de, ne dersen de, sihirli ayak de, meziyetli oyuncu de, ne dersen de bunun yeri, şimdi ben Aykut Kocaman'a Türkiye adına, Fenerbahçe adına soruyorum. Emre gitti. Aykut Kocaman olarak sezon başında Alex'i her maçta 90 dakika düşünmüyorsun. Ve en hayati maçta bana göre haksız değildi. Spartak Moskova ile Moskova'da oynanan maçta, Moskova'daki maçta ilk 11'de oynatmamak bana göre yanlış bir karar değildi. Düşünmüyorsan sen Şampiyonlar Ligi'nde maçları nasıl alacaksın? Türkiye Ligi'nde şampiyonluğu nasıl kovalayacaksın? Alex'in yoksa Sen nasıl organize olacaksın? Kayıt organizatör oyuncu yok. Değil. Fenerbahçe'de Alex ve onu bak ben bunu söylediğim vakit bundan 2 ay önce veya 1,5 ay önceydi. Selçuk, Christian, Mehmet Topal, Topuz'u da ilave et buna.
Mehmet Topal.
Bunlar yarım Emre, yarım Alex etmez dediğim an Fenerbahçe yöneticileri ayağa kalktı. Bizim oyuncularımıza hakaret ediyorsun.
Açıklama yaptılar hocam. Resmi internet sitelerinde, evet.
Açıklama yaptılar resmen. Ben amacım insanlık olarak falan demiyorum. Yaratıcı anlamda, yaratıcılık anlamında. Hiçbir özelliği yok. Hep soruyorum, Selçuk'la Topal'ın farkını söyleyin. Topal Fenerbahçe'ye geldiğinden beri bugün Sivas'ta attığı ve direkten dönen top dışında ne yaptı? Ofansif anlamda, defansif anlamda çok şey yapabilir. O beni ilgilendirmiyor. Ama onu Selçuk da yapıyor. Onu Christian da gerekli de yaptı. Ofansif anlamda ne yaptınız? Onun için Fenerbahçe'de de, Trabzonspor'da da, ben Bursaspor'un Twente'ye elenmiş olmasına rağmen, bugün Galatasaray'a karşı da mağlup olmasına rağmen şu anda 3-1 mağluplar.
Evet, 3-1 yenik durumda hocam.
Muhtemelen kaybedecekler maçı. Ben Bursaspor'u beğendim.
Bu arada Bursaspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam da milli takım arasını iple çektiğini söylemişti. Neden? Çünkü zorlu Avrupa Kupaları maçları oynadı.
Yorgunluklar.
Hatta geçen hafta kendi sahasında ligde mağlup oldu Bursaspor ve 120 dakika Twente ki Hollanda Ligi'ni 2 sezon önce yayınladığımız için biliyorum. Önemli Hollanda Ligi'nin önemli yıldız adaylarını yine transfer ederek yola devam ediyor. Mesela o golü atan Leroy Fer'i hatırlıyorum. Feyenoord'da yıldızı parlamaya yakın bir isimdi. Dolayısıyla da hani böyle zorlu karşılaşmalardan çıktı Bursaspor ve oradan eli boş ayrıldı diyebiliriz 120 dakika sonra. Bu arada Bursaspor farkı 1'e indirdi sevgili seyirciler. Gördüğüm kadarıyla Bataşa gol atıyor. Sol kanattan Bursaspor köşe vuruşunu kullandı. Galatasaray savunması çeviremedi ve ceza alanı ön çizgisi üzerinden sağ ayakta vuruşta Bataşa topu ağlara gönderdi. Bu golle, Arjantinli yıldızının attığı golle Bursaspor farkı 1'e indirdi. Son bir müdahale var sanki Ömer Erdoğan'dan. Evet, son bir müdahale var Ömer Erdoğan'dan. Tıpkı Galatasaray'ın Umut Bulut'la attığı gole benzer bir gol. Bu sefer uzak kale direği yanında Ömer Erdoğan tamamladı ve farkı 1'e indirdi 84. dakikada. Şu anda 3-2'lik üstünlüğü var Galatasaray'ın Bursaspor karşısında. Sevgili Sinan Engin, şimdi tekrar bu Avrupa kupalarındaki başarısızlığı söyleyelim. Bir de istatistik verelim. Dört büyüklerimiz kendi sahasında oynadı. Toplamda 19 maçta galibiyet elde edememişler. Mesela geçen iki Beşiktaş'ı hatırlayalım. Hem Braga maçı hem de Atletico Madrid maçı. Onlar da orada o şekilde bir sonuç almıştı. Peki.